Çıkın dışarı. Çıkın diyorum ya. Kapıyı kapat. Göreceksin sen.
Hmm, ne yapıyorsun sen burada?
Çizim.
E, iş bitti. Hadi çık sen de.
Yok, çıkmayacağım. Acelem yok benim.
Boşuna uğraşıyorsun. Melda Hanım bugün gelmeyecek.
Ben Melda Hanım için çizmiyorum zaten. Kendim için çiziyorum.
Yapamazsın. Buranın elektriğini, suyunu kafana göre harcayamazsın. Ne yapacaksan git evinde yap.
Ayşen, ya senin evde küçük zebanilerin yok mu? Sen gidip onları kırbaçlasana.
Bana bak. İşin iki dudağımın arasında. Ona göre benimle doğru konuş.
Hadi, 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 hadi. Alo?
Merhaba teyzeciğim, Melis ben. Nasılsınız?
Melis? Ha, Zeynep'in arkadaşı. Teşekkür ederim Melis, sen nasılsın? Bugün okuldaydım ben. Keşke gelseydin, tanışsaydık seninle de.
Ben de onun için aradım sizi aslında. Yani yanınıza gelecektim ama...
Ha?
Ya ben size karşı kendimi çok kötü hissediyorum.
Neden kızım, ne oldu?
Hani dün Zeynep'le beraberdik biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum.
Zeynep bana söz verdirdi söylememem için ama ben rahat edemedim. Zeynep dün gece on iki gibi evden çıktı ve bir daha da gelmedi.
Ne?
Öyle işte. Yani kusura bakmayın sizi rahatsız ettim. Şimdi ne yapacaksın bakalım köylü kızı?
Kerem. Gir içeri. Kerem kendine gel. Ne yaptığının farkında mısın abicim sen? Bir kıza saldırıyordun. Araya girmeseydim dövecek miydin kızı?
Hayır, dövmeyecektim ama daha beterini yapacağım şimdi.
Kerem, kendine gel.
Gelmiyorum, tamam mı? Gelmiyorum. Kim o? Kimi sanıyor kendini ha? Ben kimim, o kim?
Çok basitti ya. Çok basitti. Herkes oradayken konuşacaktın. Biri bir şey sallamış diyecektin. Ama yok. Koskoca Kerem Seher yapar mı? Tanıdığım en zeki insanlardan birisin sen. Ama bazen o kadar gerzek olabiliyorsun ki inanamıyorum.
Bak Barış, ben Zeynep'le yatmadım. Hiçbir şey olmadı aramızda, tamam mı? Bunu kim yaydıysa git onunla uğraş. Al işte.
Hocam.
Dışarı çık Barış. Dışarı çık. Ben sana faul olmayacak demedim mi?
Ya hoca bırak ya, tamam mı? Git sen git.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
Bak hoca, karışma, arıza çıkacak.
Arıza mı çıkacak? Sen adam olduğunda arıza mı çıkaracaksın? Hadi gel tamam. Hadi gel. Gel gel gel.
Yapma hoca, tamam mı? Kötü olacak şimdi.
Ne kötü olacak lan? Sen adam mı oldun?
Bak ben...
Ben senin arkadaşın değilim. Hocanım.
Ben senin maaşını veriyorum, ben!
Özür dile.
Hayır.
Özür dile.
Özür dilerim.
Ben seninle buraya insan gibi konuşmaya geldim. İki medeni insan gibi. Yukarıda kızın gözleri çıktı ağlamaktan. Senin adamlığın bu mu?
Ben bir şey söylemedim. Ben yapmadım.
O zaman kalk. O zaman o bir lafının etrafına topladığın arkadaşların var ya, onları çağıracaksın. Her şeyin doğrusunu anlatacaksın onlara. Hadi şimdi çık git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.